Go right, left side, clear on the left.
Ya arkadaşım ya. Ah be abicim ya. Ya.
You've got some damage, let's get that.
Bakınız arkayı kopardı. Geldi bir de oradan hem gazda. Bakın kumdan geliyor bir de gazlı herif. Evet. E, öldürüldük. Pek diyecek bir şey yok. Merhaba sevgili dostlar. Yine yeniden harika bir iRacing akşamında tekrar sizlerle birlikteyiz. Toyota S F yirmi üç ile Süper Formula'da Monza'da maceraya, kavgaya devam ediyoruz. Bir sıcaklığı otuz dört derece, üç nokta üç K sofumuz var. Yine serinin en hızlı pilotları gridde yerini aldı. Çok çetin, <laughs> çok yaman bir yarış bizleri birazdan bekliyor. Bakalım başımıza ne işler gelecek, halimiz nice olacak. E, hepsini birazdan göreceğiz, izleyeceğiz. Serinin ilk yarışında e, haftaya iyi başladık. Yine üç K veya üç nokta bir K sofumuz vardı ve e, dokuzuncu bitirdik puanlarla. E, Monza'dan ayrıldık. Bugün de amacımız ilk iki tur hayatta kalıp pozisyon tutup e, tempo yapıp öndeki pilotların da hatalarını ölmeden değerlendirmek. Keyifli seyirler.
Green flag, green flag. Left side. Clear on the left. Car on your left. Stay on the right. Clear. Car on your left. Clear on the left. Car on your left. Still there, hold your line. Clear.
Go right. Left.
Ya arkadaşım ya.
Clear on the left.
Ah be abicim ya. Ya.
You've got some damage. Let's get that.
Bakınız arkayı kopardı. Geldi bir de oradan hem gazda. Bakın kumdan geliyor bir de gazlı herif. Evet. E, öldürüldük. Pek diyecek de bir şey yok. Evet. Bakalım start nasıl başlamış. Arabayı kaçıran dostumuz arabayı parçaladı. Evet, kaçış yolunda bir araç. İkili girişler. Ön tarafta ufak temaslar var. Duran bir araç. Hemen bus stop'un içinde grup devam etti. Evet, asgarideyiz. Arka koptu mu? Arka koptu. Geçelim. Lesmo'dayız. yedinci viraj. Arkayı dostumuz kaptırdı. Ve sol arka süspansiyonu kırıp kendini öldürdü. Evet, gönül isterdi ki sizlere <laughs> biraz daha uzun <laughs> yarış izlettireyim. Ama durum gördüğünüz gibi. Ee, bakalım yarışların içerisinde bunlar var. Bir sonraki yarışta, bu biraz kısa oldu farkındayım. Ee, bir sonraki yarışta, bir sonraki kavgada <laughs> tekrar görüşmek dileğiyle. Lütfen kendinize iyi bakın.